Merhabalar Tuz Gölü T V takipçileri. Şu anda Eskil Merkez'den Himmet Karakaya abimizin evindeyiz. Dün de sizlerin e, vuku bulduğu, duyduğu pazar günü bir olay yaşandı. Ve bu olayda gerçekten yirmi beş yıl bu vatana, yani terinin son damlasına kadar, kanının son damlasına kadar e, hizmet eden, mücadele eden ve bu mücadelesini e, hiçbir şekilde emeğini esirgemeden yapan, karda, kışta teröristlerle mücadelesini sürdüren bir abimize yapılan haksızlığı ve ona yapılan muameleyi biz dile getirmek istiyoruz. Himmet abimiz de burada kendisi. Biz bu işin e, Tuz Gölü Gazetesi olarak sonuna kadar gideceğiz. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum buradan. Çünkü bugün burada siyasi elinde bulundurduğu geçici güçleri kalıcı güç gibi nimeti kendinden sayıp insanları farklı şekillerde muamele yapan ve farklı şekillerde insanları ezmeye çalışan insanlarla eğer biz bugün Tuz Gölü Gazetesi olarak mücadele etmezsek veya Eskil halk olarak mücadele etmezsek bunlar ileride daha büyük sorunlar açacaktır. Ve biz de bu yüzden bu sorumluluğu üzerimize alarak Himmet abiyle bu konuyu konuşmak için evine misafir olduk.
Ben bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren Hakkari, Iğdır, Doğu Beyazıt, İran-Ermenistan sınırı, Bingöl, Tunceli, İstanbul gibi yerlerde yirmi beş yıl görev yaptım. Özellikle Iğdır'da altı yıl sürekli ayda bir gece gelme, evime gelmek kaydıyla pusulara çıktım. altı yıl boyunca bir fiil. Bingöl'de, Muş'ta Şubat ayında çıkıp Aralık ayında evime döndüğüm günler oldu. üç ay, dört ay evime gelmediğim günler oldu. Kar suyuyla banyo yaptığım günler oldu. Hatta ve hatta İstanbul'da görev yaptım yedi ay. Deprem olur olmaz. Evimden ayrıldım, yedi ay evime gelmedim. dört canlı elliye yakın ceset çıkarttım. Gazete mazete haberim olmadan sabah gazetesine reklam oldum. Bu şartlarda yedi ay evime gelmedim. Öyle rezil günler yaşadım. Bu hiçbir suçum olmadığı halde bu şekilde bir suçla ithamda bulunup on sekiz saat ifadem dahi alınmadan gözetim altında tutmak, inanın yirmi beş yıl yaptığım görevin verdiği hasarın yani bin katı trilyon katı. Bu kadar aşağılanmamıştım. Ben hırsız, cani, terörist, FETÖ'cü hiçbir şey değilim. Kaçma riskim olan bir insan değilim. Sürekli emniyeti, jandarmayı rahatsız eden, meşgul eden bir insan değilim. Yapmadığım bir fiil, velev ki bir tokat yüzünden saatlerce ifadem dahi alınmadan, akşam altıdan ertesi gün on bire kadar ifadem alınmadan Gözetim altında bulunduruluyorum. Bu belirli şahısların becerisi, bilgisi, gerekli yeteneği olmayadı, olmayıp da belli mevkilere getirilen şahısların siyasi baskılarla olduğunu düşünüyorum. Siyasi bilgisizliği, becerisizliği olduğunu düşünüyorum. Yakın akrabalarının çevresinin o şahsın bu makamını kullandığını düşünüyorum. Onları düşünerek bu şekilde beni zan altında bırakmak inan çok zoruma gitti. Bunun sonuna kadar davacısıyım, takipçisiyim. Gerekli kimse bu konu hakkında e, beni mağdur bu pozisyona e, düşüren, sözde mağdur edildiği şahıs olmak başta olmak üzere doktorundan, adliyesinden, polisinden her kim sebebiyet suçlusu varsa, bir e, katkısı varsa ben bu hale düşmemde hepsinin sonuna kadar hepsinden davacıyım. Davacı olmaya devam edeceğim. Sonuna kadar hakkımı arayacağım. Ama hak etmediğim bir şekilde, hak, hak etmediğim bir muameleyi görmek, inanın daha ben e, yaklaşık olarak e, kırk sekiz saattir, yani elli, elli saat falan olmuştur uyumadım. Bu kadar zoruma gitmemişti. Gerekli yerlerde, gerekli mercilere başvurarak hukuksal yönden bunun sonuna kadar takipçisiyim, sonuna kadar bunun arkasındayım. İnceldiği, yani ben kendi başıma arayacağım, arayacağını da bilsem bu konu hakkında gerekli her şeyi yapacağım. O kamera kayıtlarında izleyip de izleyen tüm eski halkımızın vicdanına bırakıyorum. Halkın gözünde eğer suçluysam ben suçluyum. Biraz önce de bahsettiğim gibi eğer Murat Mutlu denen şahıs çocuğunu dövme, dövmedim de velev ki dövdüysem de çocuğunu beni dava edebilir. Çocuğu hakkında beni dava edebilir. Savcısına, e, adliyeye başvurabilir, mahkemeye başvurabilir. Benim o hiç zoruma gitmez. En doğal hakkıdır. Ama bir düzenlenen, düne, ne diyeyim, sonradan düzmece bir raporun etkisiyle mi diyeyim, siyasi bir etkiyle mi diyeyim, siyasi bir baskıyla mı diyeyim, ne şekilde onu bilmediğim şekilde ifadem dahi alınmadan on sekiz saat gözetim altında durmak, binan elli üç yaşındayım, benim bu kadar elli üç yıllık hayatımda bu kadar zoruma gitmemişti. Olay şöyle yaşandı. Ben e, yeni TOKİ Konutları site yöneticisiyim. Sürekli e, TOKİ içerisinde çocuklar top oynamakta.
Ee, e, yüze, tam yüzde yakın fidana, ağaca zarar verdiler. otuz aya yakın fıskiye yağmurlama tabancasını kırdılar. Ben bunların hiçbirinin ailesine bunları mal etmedim. Defalarca ailelerini uyardım, çocukları uyardım. Yavrum burada top oynamayın. Milletin vebali var. Yüze yakın ağaç bugün bin liraya verdik. otuz fıskiye aldık, yedi yüz elli lira verdik. bin yedi yüz lira bu milletin vebali var, hakkı var. Burada oynamayın. Kendi çocuğum da içinde dahil. Bunları defalarca uyardım, oynamaya devam ettiler. Bana e, yaklaşık e, bir ay, bir buçuk ay önce dediler ki Himmet amca sen kızıyorsun, oynamıyoruz, oynamayalım ama nerede oynayacağız? TOKİ'nin doğusunda üç bin lira para vererek yeniden bu çocuklara sabredin oğlum size çim saha yapacağım dedim. Necati Belgemen'in, belediye başkanımız Necati Belgemen'in de e, talimatıyla yirmi araba toprak gönderildi. Aldık belediyeden, korumadan çıkan topraklardan traktör kiralayarak, çim tohumu satın alarak, gübre satın alarak, cebimizden üç bin lira para harcayarak çocuklara çim saha oluşturdum. Oğlum buranın yeşersin, biçelim, çim sıklaşsın, burayı tel örgüyle çevireceğim, size halı saha yapacağım dediler. Çocuklar uçtu konamadı ama bir yandan da top oynamaya devam ettiler. Bahse konu olay günü yine baktım, üstelik de pandemi var, sokağa çıkma var, yasağı var. Bir nevi de emniyetin görevini yerine getirdim. Sokağa çıkma yasağının olduğu bir günde emniyetin gelip oradaki çocukları dağıtması gerekirken ben site yöneticisi olarak durumdan vazife çıkarıp gittim o çocukları dağıtmak amaçlı hem rahatsızlık var sosyal mesafeden dolayı hem de sokağa çıkma yasağından dolayı gittim topunu aldım. Sadece topunu aldım. Kayıtlarda mevcuttur. Yürümeye başladım. Hiçbir çocuğa ne bağırdım ne kızdım. Topun kime ait olduğunu da bilmiyorum. Yürümeye başladım. Ee, sadece amacım bir gün sonra çocuklara bir gözdağı vermek, topu geri vermek veya çocuğu topun sahibi e, kimse o çocuğun babasını çağırıp arkadaş böyle böyle çocuklar zarar veriyor. Bu buradaki insanların, çocuğu olmayan insanların veya bu aidat ödeyen insanların vebalini almamak için ya biraz sabretsin çocuğuma uyar demek amaçlı topu aldım, yürümeye başladım. Çocuk arkamdan ısrarla gelip ben topumu ver, bana topumu ver. Oğlum git baban gelsin babana vereyim. Baban gelmezse yarın ben sana topu veririm. Şimdilik çocuklara gözdağı vereceğiz. Korksunlar bir de oynamasınlar. Çim sahada yaptırdım görüyorsunuz diye ikaz ettim. Çocuk ısrarla topumu ver. Yavrum git uzaklaş benden. Sosyal mesafede var. Git uzaklaş, babanı çağır, baban gelsin. Git, bu üç, dört, beş defa oldu. Bu olayla ilgili kamera kayıtları da mevcut. Kamerada izlerken gördüğünüz iki tane bayan, Özkan Öz ve Mahmut Ermiş'in eşi de şahit.
Hiçbir fiili taarruzda bulunmadım. TOKİ'nin dışına çıktıktan sonra çocuk ısrarla devam etmeye başladı. Ben de çocuğun şu yakasından sadece tutarak, oğlum aşırı ısrarcı oluyorsun, git babana söyle, baban gelsin diyerek şuradan tutup itekledim. Vurma yok. Ben suçluysam suçumu kabul ediyorum. İtekledim sadece. Çocuk da kelime olarak telaffuz şu şunu telaffuz etti. Ben amcamla babamla birlikte bunun hesabını sana sorarız diyerek geri dönüp koşup evine doğru koşmaya başladı. Amcamla bab o, o saate kadar o çocuğun kimin çocuğu olduğunu bilmiyordum. Amcamla babamla sana hesabını sorarız deyince fikir oluştu. Amcasının ilçe başkanı Ali Mutlu, babasının da hastanede her şeye nüfus ettiğini önceden de bildiğim, herkes doktora da nüfus ettiğini bildiğim Murat Mutlu olduğunu anladım. Çocuk geriye dönünce kendi oğlumun kafasına, yine söylüyorum kamera kayıtlarında da mevcut, bir tane tokat vurdum. Diğer çocuklara gözdağı olsun ki bak kendi çocuğunu bile dövüyor diyerek oynamasınlar, sabretsinler amaçlı tokat vurdum. Çocuk kendi evine gitti. Gittikten sonra da akşam şey, iki üç dakika sonra Murat Mutlu beni aradı. Benim sen kimsin, benim çocuğumu dövüyorsun. Murat, ben çocuğun aklıyla hareket etme, ben çocuğumu dövmedim. Aşağı in gel konuşalım, topumu vereyim. Çocuğun topunu. Sen dövemezsin benim çocuğumu. Sıkıyorsa gel beni de döv. Murat aşağı in konuşalım. Ben çocuğumu dövmedim. Dövsem o çocuk oraya o şekilde varmazdı. Ağzı burnu kanın içinde vardı. Dövmedim Murat. Aşağı in konuşalım. Sen kimsin de nasıl dövebiliyor musun ki? Gel beni de döv. İstiyorsan, sıkıyorsan. Murat gel konuşalım. Konuş, dövüş istiyorsan dövüşelim, konuşmak istiyorsan konuşalım dedim. Aşağıda bekledim, gelmedi. Bir müddet sonra da ben de olay yerinden ayrıldım. Saat altı civarında emniyetten bir telefon. Himmet Karakaya siz misiniz? Evet buyurun benim. Emniyete kadar buyurun, ifadenize başvuralım. Tamam, hay hay hemen geliyorum. Ben polis emniyeti dediğim gibi vatanı seven bir insanım. Koşarak giderim. Gittim vardım. Daha içeriye vardım. Kapıdan içeri girer girmez hemen Himmet abi hemen seni bir hastaneye götürelim. Himmet Bey tamam götürelim. Gidelim. Hani ifadeye çağırdınız ya, tamam abi önce bir doktora halledelim. Gittik. Doktorda sağlam rapor alındı bana. Geldik. Hadi ifademe. İçeri girdim. Himmet Bey üzerinizde ayakkabı bağı, kemer, metal ne varsa çıkartın. Hayırdır ya ifade alacaktınız. Abi savcının talimatı sizi nezarete alacağız, ifadenizi alacağız. Tamam savcının talimatı saygımız ince kanuna karşı boynumuz kıldan ince. Dedim eşime de haber etmeden sadece bir şahsı arayarak ben cuma böyle böyle şey diyeyim kimse merak etmesin diye içeri alınıyorum. Nezarete alınıyorum. Kimse duymasın sadece sana söylüyorum diyerek telefonumu da kapattım, teslim ettim, nezarete indim. Saatlerce bekledim.
Sözde iki üç saat kalacaktık. Hiç kimse ne arayan ne soran. Saat altı buçuk civarında tahmin ediyorum girdim. on oldu yok, on bir oldu yok, on iki civarında. Lavabo ihtiyacım oldu, çağırdım. Durum nedir dedim. Ha, bu arada lavabo ihtiyacım oldu. Lavaboya çıkıyorum. İşte o andan itibaren bana feci şekilde dokunmaya başladı. Lavaboya gidiyorum, polis karşımda şu şekilde duruyor. Sanki kaça, kaçırmaya yeltenecekmişim de kaçarsa yakalayayım pozisyonu. Beni bu şekilde kapımda, lavabonun bir metre önünde kapımda beklediler. Ben o andan itibaren şok oldum. Ben neymişim diye, ben terörist miyim, cani miyim, nasıl bir insanım ki, yaratıkmışım ki böyle bir muameleyle karşılaşıyorum diye düşündüm. Abi durumum ne dedim. Abi dedi çocuk müşahede altına alınmış. Meğerse Murat Mutlu denen hastanede temizlik görevlisi şahıs doktorları nüfus edinmiş. Hiç bir şekilde fiili bulunmadığım fiili taarruzda e, fiili taarruzda bulundu. Göğsünde bir kızarıklık oluşmuş. Eğer ben hiçbir fiili taarruzda bulunmadım. Göğsünde bir kızarıklık varsa kesinlikle ya çocuk kendi yapmıştır ya annesi babası yapmıştır benden şikayetçi olmak için. Ben çocukla çünkü kendi oğlum da şahit. Yanımda oğlum da vardı. Hiçbir fiil taarruzda bulunmadım. Kayıtlarda mevcut olduğu gibi sadece itekledim, git baban gelsin diye kendimden uzaklaştırmaya çalıştım. İşin aslına kalırsan o bana saldırdı. Sürekli çekiştirdi. Bunun neticesinde savcını müşahede altına almış, şey, doktor gözetim altına aldı. Savcının talimatıyla çocuk mağdur denen, sözde mağdur denen şahıs gözetim altında olduğu için sizi yarına kadar bekletmek zorundayız dendi. Sabaha kadar epey bir düşünme zamanım oldu. Epey bir beddua etme zamanım oldu. Bu yönetime, bu sisteme, böyle neyi kendini bilmez şahıslara belli makamların verilerek sadece makamları şahsi menfaatleri ve şahsi çıkarlar için kullananlara epey bir beddua etme zamanım oldu ama beddua yeterli değil. Her konuda gerekli neyse yapma yapacağım, yapmanın peşindeyim. Sonuna kadar da takipçisi olacağım. Her yerle ilgili sabahleyin de geldiler. Saat onda ifadenizi alacağız dediler. Ben de ifade size vermiyorum. Savcılığa da vermiyorum. Ben mahkemeye çıkmayı talep ediyorum dedim. Dondu kaldılar. Bir aradan on bir buçuk civarında tekrar geldi. Himmet Bey, ifadenizi verin de sizi serbest bırakalım dediler. Ee, ben de tamam öyle diyorsanız öyle olsun diyerek ben suçlamaları kabul etmiyorum. Oradaki rapor, raporun da düzmece olduğuna inanıyorum. Ee, bahse konu şahsın abisinin ilçe başkanlığı kimliğini kullanarak e, doktorlara nüfus edip aldığına inanıyorum. Ben o rapora inanmıyorum. Hakem hastanesine tayinini istiyorum diyerek ifademi verdim.
Ve serbest bırakıldım. on sekiz saat sonra. Ama bu benim elli, dediğim gibi elli üç yıldır e, hayatımda en rezil anlarım ve bundan sonra inanıyorum ki Cenab-ı Allah bana ne kadar ömür bahsettiyse de bundan sonra da hayatım boyu aklımdan hiç çıkaramayacağım, çıkartmak istesem de çıkaramayacağım bir anı oldu. Yani e, vatanını seven, vatanına aşık, bir oğlu astsubay, bir oğlu uzman olan bir şahsın ifadesi bile alınmadan on sekiz saat gözaltına alınmasını size vicdanınıza bırakıyorum. Başka bir diyeceğim yok.
Teşekkür ederim.
Hepinize saygılar sunuyorum.